Sedat Peker'den hakkındaki iddialarla ilgili yeni paylaşım. Güvenlik önlemleri nedeniyle paylaşımlarını uzun zamandır retweet olarak sürdüren Sedat Peker yeni bir paylaşımda bulundu. Suç örgütü lideri Sedat Peker paylaştığı videolar sonrası güvenliğini sağlayabilmek için Twitter üzerinden iletişimini hakkında yazılanları paylaşarak sürdürüyor. Hakkındaki yakalama kararından dolayı güvenliğini tesis etmek için sessiz olduğu iddia edilen Peker yine hakkındaki bir tweet'i paylaştı. Avukatı Ersan Barkın'ın Twitter'daki paylaşımı şu şekildeydi: Muhammed Yakut, Can Tanrıyar, Nuri Ensar ilişkisinin konu edildiği Oda T V haberinde yine müvekkilim Sayın Sedat Peker'in adı geçti. Ama yine haberin özü yanlış. Köprüler arası bağlantının kurulduğu Nuri Ensari'nin Sedat Peker dosyasında adı bile geçmedi. Dolayısıyla dosya kapsamında hakkında yurt dışı çıkış yasağı konduğu bilgisi hatalı. Sayın Peker'le görüşen yüzlerce insan hakkında önceki dönemde yapılan pasaport iptali işlemine konu edilmiş sanırım. Ancak ilişkili olmadığı görülmüş ki pasaportu iade edilmiş. Bu tip haberler hassas, araştırmada da aynı hassasiyetle davranmak gerekir. Toplumun zihninde soru bırakmamak gerekir. Anlaşılan çoğu kişi seçimlerden sonra Sedat Peker'in kaybolacağını düşünse de muhtemelen yakın zamanda Sedat Peker yine çok konuşulacak bir çıkış yapmaya hazırlanıyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.